Allah Allah.
Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Uzak Şehir dizisini sevenler ve asla final olmasını isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Uzak Şehir'in son bölümünde Alya'nın yaşadığı karmaşık olaylar ve duygu dolu sahneler dizinin gidişatını tamamen değiştirdi. Alya, Cihan'ın evlenme teklifini kabul etmiş gibi görünse de perde arkasında Demir'le yaptığı işbirliği yeni bir kaosun habercisi olabilir. Alya'nın neden böyle bir karar aldığı ve Demir'in asıl amacının ne olduğu sorusu yeni bölümde en çok merak edilen konular arasında yer alacak. Alya'nın bu kararı hem Albora ailesini hem de Cihan'ı derinden etkileyebilir. Cihan'ın çevresindeki düşmanlar her geçen gün artarken Alya'nın bu işbirliği onu hiç istemediği bir çatışmanın tam ortasına sürükleyebilir. Demir, Albora ailesinin geçmişine dair daha fazla bilgi edinmeye devam ediyor. Bu bilgiler sadece aileyi karıştırmakla kalmayacak, aynı zamanda Cihan'a zarar vermek için bir koz haline gelebilir. Demir'in planları sadece Cihan'ı değil, Albora ailesindeki diğer bireyleri de etkileyebilir. Özellikle Ecmel yaptıklarıyla sadece aile içindeki huzuru bozmakla kalmayacak, aynı zamanda işleri daha da karmaşık hale getirecek. Cihansa bir yandan ailesini bir arada tutmaya çalışırken, diğer yandansa iş dünyasında yaşadığı sorunlarla mücadele edecek. Yeni bölümde Cihan'ın Albora ailesinin lideri olarak ne kadar güçlü durabileceğini hep birlikte göreceğiz. Alya'nın oğlu Deniz'le yeniden bir araya gelmesi son bölüme damgasını vurmuştu. Ancak bu mutluluğun uzun sürmesi için Alya'nın çok daha büyük mücadele etmesi gerekecek. Sadakat Hanım, Deniz'in Kanada'ya geri dönmesini engellemek için yeni kurallar koymaya devam edecek ve bu durum Alya'yı oldukça zorlayacak. Bu süreçte Cihan Alya'nın en büyük destekçisi olacak. Cihan Alya'yı hem annesi Sadakat'ın baskısından hem de diğer sorunlardan korumak için elinden geleni yapacak. Alya'nın Cihan'a duyduğu güven artarken aralarındaki bağın daha da güçlendiğini görebiliriz. Ancak Demir'in planları bu ilişkinin önüne engel olabilir. Alya ve Cihan'ın evlenmesi diziyi tamamen yeni bir döneme taşıyacak. Alya'nın Albora ailesine alışma süreci kolay olmayacak. Ancak zamanla Alya bu ailenin bir parçası olmayı kabullenmeye, hatta bu hayatta mutluluğu bulmaya başlayabilir. Alya'nın geçmiş travmalarını geride bırakıp yeni bir hayat kurmaya çalışması dizinin etkileyici hikayelerinden biri olacak. Yeni bölümde sadece Alya ve Cihan değil, Şahin ve Nare arasındaki ilişki de önemli bir yer tutacak. Şahin geçmişte yaptığı hataları telafi etmek ve Nare ile arasını düzeltmek için çaba gösterecek. Ancak Nare'nin Şahin'e olan güvenini yeniden kazanması kolay olmayacak. Bu ikili arasında yaşanacak duygusal sahneler izleyenleri derinden etkileyebilir. Şimdilik sizlere bahsedeceklerim bu kadar. Peki siz yeni bölümde neler bekliyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.